Sucuklar dikkat! Profesör Doktor Baldi geldi.
Baldi hocam ne olmuş size böyle?
Öğretmenim geçmiş olsun, ne oldu size?
<laughs> Çok komik duruyor, şunun kafaya bakın.
Çabuk herkes önüne dönsün. Evet, bugünkü dersimiz dünyadaki en büyük bu iğrenç yaratıkları yapmak.
Ee, babacım senin orada ne işin var?
Ne bileyim oğlum ya, Baldi çocuklara eğitim yapacağız, bu hale girer misin dedi, mecbur bu hale soktu beni.
Zengincim, ben seni zorlamadım, istemiyorsan girmeseydin.
Vay be, şunlara bakın, çok çirkinler. Bir de bunların dünyadaki en büyük hallerini yapacağız.
Beni en büyük yaptıklarında bu şehri yerle bir edeceğim.
Aynen öyle, birlikte yapalım Grimshake.
O zaman başlayalım bebek polis, senden başlıyoruz.
Tamam öğretmenim, hemen başlıyorum. O zaman ilk baş zengini yapacağız, bakalım nasıl yapacağız görelim. Ha? Burada bir zenginin kafası var, bunu alalım. Bir de şuradaki bunları alalım, tamam. Şimdi nasıl yapacağım öğretmenim bilmiyorum ki.
Bana ne, nasıl yaparsan yap, yapamazsan sıfırı basarım.
Tamam ya tamam, ben kendim yapabileyim. Şöyle yapalım, bunu koyduk, bunu koyduk, şöyle, evet böyle yaptık mı güzel gidiyoruz. Tamam burayı da koyalım, evet.
Bebek polis doğru gidiyorsun abi.
Arkadaşlar yanlış yapaysam söyleyin. Neyse devam edelim. Şuraya böyle koyduk, bunu böyle koyduk, bunu da böyle koyduk. Evet şöyle. Tamam şimdi burayı da böyle yapacağız. İşte tamam, şimdi zenginin kafasını buraya koyacağız.
Evet doğru gidiyorsun.
Kanka biraz daha büyük yapsaydın keşke babama.
Hayır kanka ya, zaten çok zor, uğraşamam onunla. Neyse şuraya da kafayı koyduk mu işte bitti.
İşte eskisinden daha büyük oldum.
Bravo bebek polis, başardın.
Fakir neredesin lan, neredesin, gel buraya, kafanı kırmaya geliyorum. Çık bakalım ortaya, çık, nereye gittin, çık ortaya.
Eyvah babamı saldırmaya gidiyor.
Bebek polis bunu sen yaptın, sorumluluk sana ait.
Hayır ay soyunluk bana ait değil ya. Zengin şuna söyle gitmesin, zengin söyle şuna.
Bana ne, ben de gideceğim şimdi, o fakirin kafasını kıracağız.
Allah'ım yarabbim ben ne yaptım ya, yürü git lan, sen gitme lan, yürü git buradan, of ya of.
Abicim dur, ne yaptın?
He, babacığım.
Kanka ne babası ya, o senin baban değil, saçmalama.
Rüzgar, Rüzgar oğlum eve erken gel, işimiz var seninle.
He? E, tamam babacığım tamam gelirim. Oh be babam değilmiş, babam buradaymış.
Hadi ulan zaman geçiyor, sen de diğerini yap çabuk.
Tamam öğretmenim ya, ne kızıyorsunuz, yapacağım. Sırada Wednesday var, gel bakalım buraya.
Rüzgar, Rüzgar beni çok büyük yap, tamam mı?
Ne? Çok büyük mü yapayım, niye?
Dediğimi yap sen, boş ver ne olduğunu.
Hayır ya yapamam, zaten mutant gibi bir şey olmuşsun. Hem yaparsam sen etrafa saldırırsın.
Ay boş ver korkak herif. Sana söyleyen ne kabahat, yapmazsan yapma.
Ne korkağı, ben korkak falan değilim, ben yaparım.
Korkaksın işte, inanmıyorum, beni beş metre yapamazsın.
Bana bak çarşamba, sen rüzgarı tanımıyorsun, izle lan izle. Alalım şunları şuradan, evet şöyle şöyle şöyle, tamam sen izle şimdi beni izle. İlk olarak beyazlarla ayaklarını yapalım şöyle şöyle şöyle, tamam şimdi eteğini yapacağız böyle böyle böyle, çok güzel gidiyorum.
Rüzgar kanka abartma, o kadar büyük yapma.
Korkak mı? Siz daha rüzgarı tanımıyorsunuz oğlum, tanımıyorsunuz. Çarşamba iyi mi bu kadar, biraz daha yükselteyim mi?
<laughs> Enayi hemen gaza Geldi.
Korkakmış, bana korkak diyor. Siz Rüzgar'ı tanımıyorsunuz oğlum, tanımıyorsunuz. Ben hiçbir şeyden korkmam. Gerekirse var ya burayı yüz metre yaparım.
Rüzgar in aşağı in, abartma bir şeyi.
Tamam, şimdi şuraya televizyonları koyalım, bunu koyduk. Bunu da şuraya koyalım. Evet, şuraya da çarşambanın kafasını koyduk mu? İşte tamam. Kenara çekilin, geliyorum. Aa, ayaklarım. Nasıl öğretmenim, güzel oldu mu?
Arda ne yaptın sen, ne yaptın?
Ne adısı öğretmenim, Rüzgar yaptı, ben değil.
<laughs> Rüzgar'cığım teşekkürler. Daha büyük ve daha güçlüyüm.
<laughs> Şuna bakın, ne yaptım ben, ne yaptım?
Neyse o zaman ben gidiyorum. Birkaç işim var.
Hop yavaş yürü yavaş, yer sarsılıyor, nereye gidiyorsun, dur.
Bir şey yok arkadaşlar. Bu şehri yerle bir edip geleceğim, merak etmeyin.
Hani bir şey yapmayacaktın, kandırdın beni pis çarşamba, kandırdın beni.
<laughs> Bana ne, enayi olmasaydın sen de.
Enayi mi? Ben sana şimdi gösteririm, al sana enayi. Kandırdı beni öğretmenim, kandırdı, ben bir şey yapmamıştım.
Oho Skibidi zengin de gitti, çarşamba da gitti, ne yapacağız biz? Arkadaşlar ya başımız belaya girecek sizler için dünyadaki en büyük korkunç yaratıkları yapıyoruz. Siz de bari videoyu beğenip kanala abone olun, tamam mı?
Evet arkadaşlar ya, sonra bir de bunlarla uğraşacağız biz.
Evet arkadaşlar ya, bari on bin like gelsin bu videoya.
Arkadaşlar isterseniz o ikisini durdurabilirim.
Ne? Gerçekten yapar mısın bunu?
Ben de yaparım, bana da güvenin.
Ben de durdurabilirim ikisini.
Peki nasıl durduracaksınız? Kandırmıyorsunuz değil mi bizi?
Ardacığım silahlarımı görmüyor musun?
Görüyorum da o silahları bize karşı kullanmayacağın ne malum?
Evet Arda, biz zaten onlara düşmanız. Biz de dünyadaki en büyük yap, onları durduralım.
Ya Grimace Shake, sana hiç güvenmiyorum. Sana da güvenmiyorum ama mecburen yapacağız seni. Neyse bakalım nasıl yapacağız. Şunları alalım şuradan hemen. Tamam. Mecburen yapacağız, yapacak bir şeyimiz yok.
Arda çabuk çabuk, şehri yok edecekler, çabuk.
Tamam öğretmenim, tamam yapıyorum işte. Şöyle başlayalım. Bir, iki, üç.
Biraz daha büyük yap, biraz daha büyük yap, dev gibi olayım.
Tamam oğlum yapıyorum işte ya, yapıyorum Allah Allah. Ulan inşallah bunlar da bizi kandırmıyordur.
Öf öf, başımıza bela açtık be.
Bu kadar iyi mi? Biraz daha büyüteyim mi?
Yok kardeşim çok sağ ol, o kadar bana yeter.
Bu enayileri kandırmam lazım. Ben de dünyadaki en büyük halimi yapmaları lazım.
Tamam o zaman vücudu tamam. Arkadaşlar siz bunu sakın evde denemeyin, tamam mı? Çok tehlikeli çünkü. Şimdi dört bir yanında yaptık. Buraya da koyduk, şuraya da koyduk. Tamam çok güzel gidiyorum.
Arda kanka dikkatli ol, düşman aşağı.
Evet tamam, tuvalet kafasını da yaptık. Şuraya da koyalım, şuraya da koyalım. Tamam şimdi şuraya hoparlörleri koyduk mu? Burası oldu. Buraya da koyalım şöyle, tamam. En sonunda şöyle kafasını koyduk mu tamamdır. Arkadaşlar çekilin geliyorum. Aa!
Vay be, kocaman oldum. Enayiler kandırdım sizi. Çarşamba neredesin? Sana yardıma geliyorum. <laughs> Acaba önce hangi evi yıksam?
Hayır ya, bu da kandırdı bizi.
Çocuklar, polisler gelip beni tutuklamaya kalkarsa Baldi öğretmeniniz bir şey yapmadı deyin, tamam mı?
Bana ne ya, ben sizi şikayet edeceğim, sizin yüzünüzden yaptık bunları.
Evet şunlara bakın, sizin yüzünüzden bunlar bu kadar dev oldu.
Ama sucuklar, ben size ders öğretiyordum.
Böyle ders mi olur Şuna bak, şehri yıkacak.
Baldi öğretmenim çok güzel bir ders öğrettiniz, çok sağ olun.
Ulan senin ben şimdi var ya, sen hala konuşuyor musun be, sen hala konuşuyor musun?
Eee konuşuyorum, ne yapacaksın?
Ne yapacağım böyle, senin kafanı patlatacağım işte, al sana. Ne mi yapacağım böyle, silah alacağım senin de böyle kafanı patlatacağım, yürü git buradan, yürü git. Siz de bizi kandırıyor musunuz, doğru söyleyin bak sıkacağım, doğru söyleyin.
Hayır, ben öyle bir şey yapmam, ben onlara düşmanım.
Arkadaşlar ne diyorsunuz, doğru söylüyor mu?
Kanka güvenecek başka kimsemiz yok, doğru söylüyor olabilir.
Ulan enayiler bana da inandılar ya.
Bebek asker ko... Baştan. Bebek asker koş, Grimace Shake'in en büyüğünü yap, o bizi kurtaracak.
Bak sana güveniyoruz, güvenimizi boşa çıkartma tamam mı bebek asker, koş kanka koş, kurtaralım şu şehri hadi.
O zaman arkadaşlar ben başlıyorum. Şöyle gidelim bakalım. Bak bizi kandırıyorsan senin için çok kötü olur.
Yok ya, ne kandıracağım ben sizi, sizi kurtarmaya çalışıyorum.
Heh, böyle ol bakalım. Neyse başlayalım o zaman. Burada sadece ne mor var. Alalım tamam şunu. Evet şimdi yapmaya başlayalım. Bu biraz şişko, o yüzden şöyle geniş yapacağız. Şöyle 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 tamam.
Kanka çok büyük yap, bizi kurtarsın.
Evet, yoksa diğerleri çok güçlü.
Arkadaşlar bu Grimace Shake bizi kurtarır mı, yorumlarda yazın.
Tamam burayı yaptık, şimdi biraz göbeğini yapalım. Şöyle şöyle bayağı şişko çünkü bu, şuraları da yapalım. Evet merak etmeyin arkadaşlar, şehrimiz kurtulacak, merak etmeyin. İyi mi böyle arkadaşlar, biraz daha büyüteyim mi?
Büyüt kardeşim büyüt, daha çok küçük.
<laughs> Görüyor musun Titan hoparlörü kafa nasıl büyük yaptılar?
Sen git, sonra ben de kocaman olacağım.
Evet şuraları da koyalım şöyle. Tamam çok güzel gidiyoruz. Şuraları da yapalım hızlıca. Yoksa şehrimiz gidecek vallahi elimizden. Şuraları da koyalım. Evet bayağı büyük oldu arkadaşlar, yeterli mi bu kadar, daha yapayım mı? Neyse devam edelim biz, şehri kurtarmak için elimden geleni yapıyorum. Şöyle koyduk mu? Evet işte oldu sayılır neredeyse. Şimdi sadece kollarını yapmak kaldı. Şöyle kollarını yapalım şuraya. Bir, iki, şuraya da koyduk mu tamamdır. Şimdi diğer tarafı yapalım. Şuraya koyduk. Ah yanlış koydum, şurayı kıralım. Evet bir, iki, üç. Ve şimdi de buraya kafasını koyacağım. Ha, bir şeyler oluyor arkadaşlar, çekilin atlıyorum. Anneciğim dönüşme başladı. Ah ayaklarım oldum arkadaşlar.
Oldu oldu, hadi Grimace Shake kurtar bizi.
<laughs> Sağ olun enayiler, alın bunları da içersiniz, ben gidiyorum.
Wow, bu da bizi kandırdı.
Şuna bak, giderken bir de çiçek atıyor bize.
Arkadaşlar yine kandırıldık.
İçecek isteyen var mı? Grimace Shake geliyor. Tam tuvalet kafa Wednesday neredesiniz? İçin için rahatlayın.
Ulan bıktım be bıktım, biz sizden ne çektik be, ne kandırıp duruyorsunuz bizi be.
Ee, beyninizi kullansaydınız, kullanamıyorsunuz mu?
Ya size güvenmiştik be, güvenmiştik.
Bana ne, güvenmeseydim beynini kullansaydım, bak ben nasıl kullanıyorum, her şeyi düşünüyorum.
Her şeyi düşünüyorsun öyle mi, her şeyi düşünüyorsun.
Evet, her şeyi düşünüyorum, önceden hesaplıyorum.
Madem öyle bakalım bunu hesaplayabilecek misin? Al ulan sana.
Hayır, siz çok tehlikelisiniz.
Görüyor musun bu elindeki silahı, görüyor musun?
Görüyorum ama ben sizi kandırmayacağım, merak etme.
İnşallah öyle yaparsın, yoksa senin için hiç iyi olmaz hiç.
Arkadaşlar durun, o bizim son şansımız.
Ya öyle ya böyle, o iğrenç yaratıkları durduracağız.
Kanka ben çok yoruldum, siz yapar mısınız bunu, çok yoruldum.
Tamam tamam ben yaparım, merak etmeyin.
Bak iyi dinle beni.
Dinliyorum, sizi kandırmayacağım, söz.
Bizi kandıranların sonunu gördün. Sen de öyle olmak istemezsin umarım. Şimdi açalım bakalım ne var şurada. Tamam. Bu kolaymış bayağı. Şimdi hemen yapacağım seni. Şurada yapalım o zaman hızlıca. Arkadaşlar dikkatli olun, bu biraz zor yapılıyor. Çok değişik bir tasarım var çünkü. Şöyle yapalım. Şöyle yapacağız. Evet şimdi buradan geleceğiz böyle. İşte şuraya da kırmızı betonu koyduk mu? Yok yanlış oldu. Şuraya koyduk. Evet böyle gideceğiz. İşte şöyle tamam.
Yap, güçlendir beni, onları yenmemi istiyorsan beni güçlendir.
Yapıyorum işte be, yapıyorum, bir sabret. Şimdi buraya siyahla geleceğiz şöyle, evet işte doğru gidiyorum. Şurayı da yaptık mı? Evet güzel, burayı da yapalım. Şimdi sırada kollarını yapmak kaldı şöyle, tehlikeli buralar ya çok, şöyle kolları koyalım, evet. Buraya da koyduk. Şuraya bir tane daha koymam gerekiyor. Tamam şimdi diğer tarafı yapacağım. Şöyle gelelim, buraya koyduk. Buraya da koyduk, işte buraya da koyduk mu oldu.
Güzel kanka, çok iyi gidiyorsun.
Hadi Arda hadi bitir şunu hadi. Grimace Shake, ben diyorum ki önce şu binayı yıkalım.
Olur olur, bana hiç fark etmez.
Aynen, zamanımız bol zaten, bunların bizi durdurması imkansız.
Şimdi neredeyse bitirdim. Şimdi şunu şuraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Kırmızıyı da ortaya koyduk mu hazır. Arkadaşlar çekilin, geliyorum. İşte oldu, bitirdim. Bakalım işe yarayacak mı? Hala bir şey olmadı. Hala bir şey olmadı. Ne oluyor buna ya?
Sakin olun, olmaya başladı.
Evet, hadi ol artık ol. İşte başardınız.
Lütfen sen de bize ihanet etme lütfen.
Size yardım edersek bu videoya on bin like gelecek mi?
Tabii ki de gelecek. Tabii ki de, lütfen yardım et. Durdur onları.
O halde gidiyorum. Hepsini durduracağım. Gelin bakalım buraya, gelin.
Oh be, kurtaracak bizi.
Arkadaşlar siz için bu tehlikeli yaratıkları kocaman yaptık size, bari videoyu beğenip kanala abone olun, tamam mı?
Evet arkadaşlar, bildirimleri de açın, bir de çok güzel yorumlar atın, biz de hepinize kalp atacağız.
Diğer videoda kimi dünyanın en büyüğü yapalım yorumlarda yazın, tamam mı? O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.